Minişler piyano dersi ve bölüm 1. Ve iyi seyirler dileriz.
Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
Çocuklar siz biliyorsunuzdur.
Günaydın öğretmenim.
Ama çocuklar, bugün okulun son günü. Yani piyano kursumuzun son günü.
Bugün okulun son günü çünkü piyanonun da son günü.
Son günü mü? Nasıl son günü? Öğretmenim nasıl? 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 Yani bir daha sizi göremeyecek miyiz?
Nasıl son günü ama ya?
Evet öğretmenim, bir daha sizi göremeyecek miyiz?
Herkes piyano çalacak.
Ben sizi çok özlerim o zaman. Ben bu haberi biliyordum zaten.
Ama herkes birbirini falan göremeyecek.
Yani yeşil sayesinde öğrendim.
Ama gene de güzel bir gün olacak.
Yani yaprak sayesinde öğrendim öğretmenim. Sizleri gerçekten çok özleyeceğim. Bugün gerçi son günümüz.
Öğretmenim, şimdi ne zaman başlayacağız?
Çünkü Jüpiter'deki şeylerimiz bitti artık.
Dur tahta yazayım.
Artık normal dünyaya geçeceğiz. <laughs> Ama merak etmeyin. Bu son dersinizi çok eğlenceli geçirebiliriz. Yani serbestiz. Yaşasın. Hemen matematik testimi çözmeye başlayayım o zaman.
İşte Jingle Bell'in şey.
Biz gerçekten serbest miyiz?
Yani jingle. Konuşamıyorum hadi.
Hayır Karamelcim. Serbest değiliz. Ve o matematik testini çözmeyi bırak artık.
İsterseniz müziği de açabilirsiniz. Öyle daha iyi yapılıyormuş.
Of ya, ben de serbestiz sanmıştım.
Öğrendim. Tamam öğretmenim.
Merak etme, bu dersten sonra evde istediğin kadar matematik testi çözebilirsin.
Kimden başlayalım? Tamam. Tamam. Bibiyori.
Çocuklar, bu ders...
Norino. Evet öğretmenim.
Yaşasın, yine piyano çalacağız.
Şimdi müzik açayım. Şu mu olsun?
Bu son piyano çalışmamız olacak galiba.
Hayır, şu değil. Şu. Birazcık sesini kısalım.
Söylüyor, bu bizim son piyano çalışmamız olacak. Evet çocuklar, o zaman ben hemen vakit kaybetmeden yazayım. Bu sefer yine isteyenlere çaldıracağım. Sonra da
Bir tane bir şarkı vardı. Şu takılı kalmış.
Bayan Joe yazdığı şiiri okuyacağız. Bay Berman söylemişti kendisi. Hemen ben tahtaya yazayım çocuklar.
Niye? Burada bir yerde bir şey.
Ondan sonra da yaz tatilinde beni hatırlamanız ve sıkılmamanız için size ödevini hatırlatacağım.
Berfin bahçe açayım mı? Onu oynayalım. He? Olur mu?
Tamam hadi.
He?
Öğretmenim, oraya ödev yaz.
Tamam.
Arkadaşlar ben birazcık çalamıyorum.
10'a 4 dokunulmazlık yendiğimiz en son ne zaman hatırlamıyorum.
Dit. Tamam çocuk.
Vallahi.
Tamam. Biraz güzel oldu. Müzik hala dursun.
Söylerim.
Yani oğlanı zaten.
Beşiktaş'a imtiyaz eğer
Söylüyorsun.
Büyük bir başarıya imza attı. Yeni dönemde yayınlanacak.
Hakaretlerine uğruyorlardı 500 yıl. Başlarına gelmedik kalmıyor. O eylemi sonda söz.
Acaba niye okulda? Bilmiyorum. Okulun neden bir gün son günü olduğunu bile bilmiyorum. Acaba ben kimle konuşuyorum? Bilmiyorsun sen de kimle konuştuğunu bile be. Evet, bunu da bilmiyorum.
Hiç tüm yaşamların hepsi Yüksel Seramik'te oldu.
Müzik hala duyuyor, farkında mısın? Evet. Ona herkes evet dediğini biliyor.
Topraktan yükselen sanat.
Neyse. Yerine otur.
Olmaları münasebetiyle faaliyet gösteremesi.
Yerine otur. Tamam öğretmenim ya, oturdum. Pembiş de daha uçaktan gelemedi. Neyse gelecek.
Merak biliyorsunuz.
Hiç gelemedi bir türlü. İkizim uçaktan gelemedi daha.
Çevirecekleri hakkında hiçbir fikirleri yok.
Ben de gelemedim zaten. Babam izin vermedi.
Hükümet alışveriş fişi diye bir şey veriyor. Yakın zamanda devlet araya girip bu ailelere destek vermezse mafya verecek ve insanların hayatlarını kontrol altına almaya başlayacak.
Yani. O benim ablam, benim kardeşim. Benim oraya gelmeme izin vermedi.
İtalya'da durumlar böyle olunca refah seviyesinin yüksekliğinden bahsetmenin de bir anlamı kalmıyor.
Ama burada da var aslında bir kişi.
Ülkede sağlık ve kamu hizmetlerine ulaşması imkansız olan bir diğer kesimse sığınmacılar.
Yani yerine geçebilirsin. Şimdi kim çalmak ister? Benim öğretmenim. Tamam.
Nitekim İtalya ülkesindeki zulümden ve savaştan kaçan mültecileri denizin ortasında bırakacak kadar katı politikalara sahip olabiliyor.
Back, jingle bell.
Londi kısmında günde ortalama 6 düzensiz göçmen Akdeniz'den Avrupa'ya ulaşmaya çalışırken hayatını kaybetti.
Ya bu müzik değil.
Göçmenlerin ölümünün en büyük sorumlusuysa İtalya hükümeti ve eski İçişleri Bakanı Matteo Salvini. 2013 yılında Malta ve İtalya anlaşamadığı için 60'ı çocuk, 268 göçmen hayatını kaybetti. 2018 Yılında İtalya Eski İçişleri Bakanı Matteo Salvini tüm limanları kapattı ve gemilerin limana yanaşmasına izin vermedi.
Çaklı yapamıyorum.
Buna gerekçe olarak da ölümleri engellemek istediğini gösterdi.
Neyse.
Şimdi belki de profesörler, entelektüeller, kuruluşlar, okullar ve 6000 yayıncı limanları açmamız gerektiğini, göçmenleri kucaklayıp onları memnuniyetle karşılamamız gerektiğini söyleyecekler.
Çak çak çak. Çakıyoruz öğretmenim. Sıra bende. Öğretmenim. Efendim.
Hayır, hayır ve tekrar hayır.
Bence böyle kendi seçmek daha iyi olur.
Şayet limanları tekrar açarsanız, ülkelerimizin kanunlarından bihaber herkesin Akdeniz'de serbestçe dolaşmasına izin verirseniz daha çok insan ölecek.
Tamam. Evet. Ses çıkar. Böyle böyle gidiyorum.
Son tekne kazası da bunun bir kanıtı.
Batuş. Ama öğretmenim
Kuzey Afrika'ya yakınlığı sebebiyle Libya'dan çok fazla göçmen alan İtalya'ya gerekli yatırımların yapılması için uzun yıllardır Avrupa Birliği fonları sağlanıyor.
ben gelmek istemiyorum ki. Ama öyle gelmen gerekiyor, tamam mı?
Göçmenlerle kafasına göre uğraşmayı seçen İtalya ise imza attığı uluslararası anlaşmaları yok sayabiliyor.
Öf, tamam. Aksi de azarlarım geleceksin. Ama öğretmenim ben hiç çalamıyorum ki.
Göçmenler insani şartlarda barındırılma, sağlık hizmetlerinden yararlandırılma, ana dilini konuşan çevirmen aracılığıyla iletişim kurma haklarından mahrum bırakılabiliyorlar.
Öyle şaka yapma, tamam mı? Öğretmenim. O zaten kötü çalıyor. Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hapishaneleri aratmayan kamplarda sert muamelelere tabi tutulabiliyorlar.
Söylemiyor demek ki şaka yapmıyorsun.
Binlerce sığınmacı sağlık hizmetlerinden yararlanamıyor.
Biliyorum. Öğretmenim vallahi şaka yapmıyoruz.
Barınma, gıda ve su gibi temel ihtiyaçları temin edemiyor. 2018 yılında Uluslararası Tıbbi İnsani Yardım Kuruluşu Sınır Tanımayan Doktorların yayınladığı raporda bu durum açıkça ortaya kondu.
Ben sanki geliyorsunuz. Tamam öğretmenim ya.
Yaklaşık 10 bin göçmen ve mültecinin uygulanan kabul politikalarının uygunsuzluğu nedeniyle insanlık dışı şartlarda yaşadığı bildirildi.
Ben bile gitmişim daha. Hey, o Batuş benim yanımdaydı.
Tıbbi İnsani Yardım Kuruluşu Savunuculuk Faaliyetleri Sorumlusu Giuseppe De Mul raporla ilgili şunları söyledi.
Geçtim şimdi. Tamam. Biz müzik hala duyuyor.
Kaldıkları yerlerden tahliye edilirken kendilerine hiçbir barınma seçeneği gösterilmeyen mülteci ve göçmenler, toplumun geri kalanından farklı yerlerde, mesela terk edilmiş binalarda oturmak zorunda kalıyor.
Ben bilmiyorum.
Aracı kabul verilmeyen yer, İtalya'nın göçmenleri destekleyen tek yasaması. Sırf bu sebepten dolayı Belediye Başkanı Domenico Lucano tutuklandı ve göçe kolaylık sağladığı için ev hapsine kondu.
<laughs>
Eski İçişleri Bakanı Matteo Salvini konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaparak "Hay aksi, şimdi Saviano ve İtalya'yı göçmenlerle doldurmak isteyen tüm iyi insanlar ne diyecek ki diye ekledi ve Riace'deki göçmenlerin sınır dışı edileceğini söyledi.
Çocuğum sana artı veriyorum. Ağlama yükgeç. Ay yükgeç diyorum ya. Ağlama Batuş. Çok kötü çaldı ya.
Birleşmiş Milletler raporuna göre 2018 yılında Akdeniz'de 2275 göçmen hayatını kaybetti.
Bence de bari. Bari diyor. Sen olsan bari sanki yani.
2019'da göçmenlere yönelik insanlık dışı tutum yasalaştırıldı.
Ağlama. Ağlama.
İtalya karasularına girmek isteyen göçmenleri taşıyan gemilere sınırlamalar getirildi.
Ama o beni çok azarladı. Ama ağlama. Bunun için ağlanılmaz.
Gemilerin karara uymaması durumunda kaptanı için en az 150 bin avrodan 1 milyon avroya kadar ceza Uygulanacağı açıklandı.
Ağlama lütfen. Ağlama, hadi otur. Daha herkes şey çalacak.
Ayrıca hükümete gemilere el koyma hakkı da tanındı.
Şimdi kim çalmak ister?
Karar açıklandıktan sonra Eylül 2019'da 100 göçmeni taşıyan bir insani yardım gemisi 8 gün açık denizde mahsur kalarak Kötü hava koşulları nedeniyle Sicilya'daki Pozzallo limanına yanaşmıştı.
Sıra ben çalıyorum. Bir. Tamam, şu hangisini açayım? Tamam.
Salvini ise göçmenlerin mağduriyetini düşünmeden yardım gemisinin yaptığı ihlalin sonuçlarına katlanacağını söyledi.
Dur, çalamadım.
İtalyan hükümeti yasağı çiğneyen yardım gemisinin kaptanına 1 milyon avro para cezası öngördü.
Dur yapayım.
Yine aynı yıl Avrupa'ya ulaşmak umuduyla Libya ve Fas'tan İtalya'ya hareket eden iki tekne kaza yaptı ve
Biraz sonra yer misin peki?
Video çekiyorum.
170 göçmen Akdeniz'de kayboldu.
Tamam tamam yersin.
Salvini'nin göçmen karşıtı politikaları ırkçılığı tetikledi. İtalya'da yaklaşık 180 bin mülteci yaşıyor. Fakat ülkedeki baskı nedeniyle zaten zor olan hayatları daha da zorlaşabiliyor.
Evet, görüşürüz.
2018 yılında İtalya'nın güneyindeki Brindisi'de iki göçmen beyzbol sopalarıyla saldırıya uğradı. Yine aynı yıl Caserta şehrinde 3 ırkçı genç iki Malili göçmene Matteo Salvini'nin adını haykırarak linç etti. 2019'da Foggia kentinde çalışmak için tarlaya giden Senegalli ve Gineli göçmen işçilere taşlı saldırı yapıldı. Anti-göçmen birliğine dahil olan Minerve Belediye Başkanı Andrea Girardi, göçmen çocuklarının okulda yedikleri öğlen yemeğine sınırlama getirdi. İtalyan çocukları makarna ile birlikte her gün ikinci bir ana yemek alma hakkına sahip olurken, göçmen çocuklarına bir krakerin üzerine